Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir site tanıtacağım arkadaşlar. Bu site e, para kazanma sitesi olarak geçiyor. E, sitemizin ismi no sekiz mall diye yazılıyor. E, sitenin herhangi bir uygulaması yok. Link üzerinden giriş yapılıyor. E, sitenin linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Linke tıkladığınız zaman sizi böyle bir ekran karşılıyor. Ee, buradan üyelik işlemlerinizi yapıyorsunuz. Çok basit bir şekilde ben sayfanın dilini Türkçe'ye çevireyim. Ee, buradan çevirmedi yalnız. E, telefon numaranız ve şifrenizi belirliyorsunuz. Telefon numaranızın başında sıfır olması gerekiyor. E, login pass'e şifre yazıyorsunuz. Login pass ikiye şifrenizi tekrarlıyorsunuz ve herhangi bir kullanıcı adı kendinize belirleyip e, şu alttaki reg e, title'a tıklıyorsunuz ve siteye kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Ben kayıt yaptım. Direkt şuradan giriş yapa tıklıyorum. Ee, hemen belirlediğiniz numara ve şifreyle uygulamaya giriyorsunuz. Böyle bir ekran sizi karşılıyor. Ee, uygulama hakkında size kısa bir bilgi vereyim hemen arkadaşlar. Ee, söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bu siteler hani güvenilir değil ama belli bir para kazanabiliyorsunuz ve sitenin ne zaman kapanacağı belli değil. Ama site kapanmadan önce e, güzel bir kar elde edeceğinizi düşünüyorum. Ama tekrar söylüyorum, hani kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi isteğinizle e, üye olabilirsiniz diyorum ve hemen size neler yapmanız gerektiğini gösteriyorum arkadaşlar. İlk önce Google Chrome'dan girmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Google Chrome'dan girdiğiniz zaman sayfanın dilini Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Ee, şuradan sayfanın dilini Türkçe'ye çevirelim. Şu sağda en altta hesap bölümü var. Hesap bölümüne tıklıyorsunuz. Buradan tekrar sayfanın dilini Türkçe'ye çevirelim. Evet arkadaşlar, şurada altta üyelik merkezi yazan yere tıklıyorsunuz. Ee, üyelik merkezi yazan yerin altında hesap detayları diye bir bölüm var. Hesap bölüm detaylarına giriyoruz. Buradan e, tekrar Türkçe yapalım şunu. Evet arkadaşlar, şurada U S D T M yazıyor. U S D T M. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burası çok önemli. Çünkü burada e, sizin cüzdan numaranızı belirliyorsunuz. Para çekme işlemlerinizde sitenin parayı e, yatıracak yatıracağı hesabı belirli, belirliyorsunuz. Mesela site nereye para yatıracak onu siz belirliyorsunuz. Bunun için de hemen şey yapmamız gerekiyor. E, Binance T R'ye girelim, hemen size göstereyim kısaca. Açılsın uygulamamız. Evet.
Cüzdan kısmına giriyoruz. Sağda en altta yatırma işlemine basıyoruz. Yatırmada U S D T'yi seçiyoruz ve ağ olarak e, Tron ağını seçiyoruz. T R C yirmi ağını basıyoruz ve burada yazan yatırma adresi yazan yere şurada artı işareti var. Basıp kopyalıyorsunuz ve gelip siteye yapıştırıyorsunuz arkadaşlar şuraya. Bu benim arkadaşımın hesabı olduğu için yapıştırmak istemiyorum. Boş hesap şu anda. Ben kendi hesabıma yapıştırdım bunu. Ee, şuraya yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra gerçek ad istiyor sizden. Gerçek adınızı buraya yapıştırıyorsunuz. İletişim yazan yere cep telefonu numaranızı başında sıfır olarak yazıyorsunuz. Ondan sonra posta kutusu yazan yer var. Posta kutusuna gelip e, e-posta adresinizi yazıyorsunuz ve özel anahtar yazan yere de bir şifre belirliyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra bilgileri ayarla dediğiniz zaman burada bilgileriniz kaydoluyor ve e, burada bir işimiz kalmıyor. Hemen geri gelelim. Şimdi arkadaşlar e, bir işlem daha yapmamız gerekiyor. Adres belirlememiz gerekiyor. Şuradan adrese basıyoruz. Hemen Türkçe yapalım. Ee, burada gerçek ad diyor. Gerçek ada sadece isminizi yazmanız yeterli. Soy isminize gerek yok. E, telefon numaranızı yazacaksınız tekrar. Ve bölge yazan yere de yaşadığınız şehri yazacaksınız. Detaylı adrese de ev ya da iş adresinizi yazabilirsiniz. E, ve burayı da belirlemek kısmına basıp tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Burası da bu kadar şimdilik. E, sitede başka yapacağımız hiçbir şey yok. E, üyelik işlemimiz tamamlanmış durumda. Ondan sonra ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi para yatırmayı göstereyim size hemen. Sayfanın dilini Türkçe'ye çevireyim yine. Burada şarj yazan yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şarjda minimum yirmi dolar yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, biz hemen yirmiyi seçelim. U S D T T R C yirmi Pay yazan yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sizi bir sayfaya yönlendirecek hemen. Evet arkadaşlar, şimdi burada T R C adres diye bir bölüm var. Bunu biz kopyalayacağız. Parayı bu adrese yatıracağız arkadaşlar. Para yatırmak için de hemen tekrar Binance T R'ye giriyoruz. Geri gelelim. Bu sefer cüzdandan çekmeye basacağız arkadaşlar. Çekmeye bastıktan sonra U S D T diyoruz. U S D T'de bastıktan sonra Ethereum ağında şu anda biz bunu yine T R C yirmi yapacağız. Tron ağı yapacağız. Tron ağı yaptıktan sonra e, bu kopyaladığımız adresi buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Tekrar göstereyim size. Şurada T R C adres yazıyor. Bunu kopyalayıp gelip şuraya yapıştıracağız arkadaşlar. Tutar diyor, biz yirmi dolar yatıracağız. Ama bir dolar kesinti yaptığı için komisyon alıyor arkadaşlar Binance.
Onun için yirmi bir dolar olması gerekiyor hesabınızda. yirmi bir dolar yazacağız biz buraya. Zaten altta hemen gözüküyor. bir dolar komisyon alacağınız yirmi yazıyor. Burada çekmeye bastığınız zaman sizi şöyle bir ekrana atacak. Binance güvenlik sebebiyle burayı karartıyor arkadaşlar. E-mail ve S M S doğrulaması gerekiyor. Siz ikisine de kod gönder diyorsunuz. Ve cep telefonunuza ve e, e-posta adresinize birer tane kod geliyor arkadaşlar. Bunları girdikten sonra onayla diyorsunuz. Ve işlemimiz e, bu kadar diyebilirim size. Bundan sonra yapacağımız bir işlem daha var. Buradan işlem geçmişine giriyoruz. Burada çekmeye basıyoruz ve e, burada bir dekont çıkıyor arkadaşlar. Dekontu kopyalayıp e, S S alıp, yani ekran fotoğrafını alıp burada gelip artıya basıyorsunuz ve buradan dosyayı seçip tamamlıyorsunuz ve buradan e, Türkçe'ye çevireyim tekrar anlamanız için. Buradan ödemeyi tamamladım diyorsunuz ve e, uygulama sizi bir WhatsApp numarasına aktarıyor. O fotoğrafı da e, WhatsApp numarasına da atıyorsunuz. Ondan sonra ödemeniz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi burada başka işimiz kalmadı. Para yatırmayı da gösterdik. Şimdi size nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hemen gelelim ana sayfaya, Home'a basıyoruz. Solda en sol tarafta Home yazan yere tıklıyoruz. Şurada biraz aşağıya iniyoruz ve Shop, Shop'e yazan yere tıklıyoruz. Burada V I P sıfır yazan yere tıklıyoruz arkadaşlar. Paranız on dakika içinde hesabınıza yatmış oluyor. Hesaba para yattıktan sonra geliyorsunuz, e, V I P sıfıra tıklıyorsunuz ve sizi böyle bir yere atıyor arkadaşlar. Siz burada günlük elli tane çevirme hakkınız var. Şimdi siz buraya basıyorsunuz, Get Order diyorsunuz. E, çeviriyor arkadaşlar. Her çevirmede size para veriyor. Bakın şu anda yirmi dolar yatırmam gerekiyor diyor. O yüzden bana para vermedi. Siz yatırdığınız zaman, e, günlük elli defa böyle çevirebilirsiniz. Zaten çevirdiğiniz zaman şurada, e, aşağıda gö-, gözüküyor order quantity diye yazan yerde çevirme sayınız gözüküyor. Mesela elli olunca günlük çevirme haklarınız bitiyor. E, her gün elli da-, defa çevirebilirsiniz ve böylece paranız katlanmış oluyor arkadaşlar. E, mesela bir hafta içinde e, mesela siz yirmi dolar yatırdığınız zaman direkt zaten size yirmi sekiz dolar yatırıyor ve yirmi sekiz dolarla siz başlıyorsunuz. E, bu yirmi sekiz dolarınız bir hafta içinde ikiye katlanacak, elli altı dolar olacak. Ondan sonraki hafta bu sefer elli altı dolarınız katlanacak ikiye, yüz on iki dolar olacak. Mesela böyle yüz on iki iki yüz yirmi dört dolara katlanacak. Her hafta ikiye katlanıyor paranız. Şu, bu şekilde para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra şimdi size para çekmeyi göstereyim. Hemen nasıl para çekin-, çekeceğinizi de anlatayım son olarak. Şimdi sayfanın dilini Türkçe'ye çevirdik. Burada şarjın hemen yanında geri çekilmek kısmı var arkadaşlar. Buradan para çekeceğiz biz. Ee, geri çekilmek yazan yerde şöyle bir sayfa çıkıyor karşınıza. Hemen Türkçe'ye çevirelim bunu.
Burada para çekme tutarını giriyorsunuz arkadaşlar. Burada fon şifresi diyor. Herhangi bir şifre belirliyorsunuz kendinize e, para çekmek için. Zaten az önce My U S D T'm yazan yere U S D T hesabım e, bir kod yapıştırmıştık zaten. Parayı direkt o hesaba atacak arkadaşlar. Siz burada sadece tutarı yazıp fon şifresini girdiğiniz zaman e, geri çekilmeye bastığınız zaman e, para çekme talebiniz alınıyor ve para yirmi dört saat içinde hesabınıza yatmış oluyor. E, basit kullanışlı bir uygulama arkadaşlar. Tabii ki bunların belli bir kapanma süresi var ama ne zaman kapanacağı belli değil. Tekrar söylüyorum, sö-, e, bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Ama para kazanma, e, istiyorsanız hani belli bir süreye kadar para kazanabiliyorsunuz. Hani kazandığınız zaman tutarınızı çekmenizi tavsiye ederim. Sürekli para çekme, e, talebinde bulunun. E, paranızı sürekli uygulamada tutmayın diye bir tavsiye verebilirim sadece. Onun dışında pek anlatacak bir şey kalmadı. İnşallah anlatabilmişimdir. Zaten biz, e, sorunuz olduğu zaman yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.